Ama bak onun yanında insan da vardır.
İnsan da vardır oralarda.
Sürekli.
Hadi.
Dur. Makas makas.
Makas verin, makas.
Makas beyler.
Makas.
Makas. Şu alttan keserle alıver yavaş yavaş.
Aslanım benim. Dur dur. Alıyoruz, parmağımızla alırız onu.
Al.
Şurayı deşelim. Dur dur dur.
Aç
Abi bir dakika elime dök abi.
Çıkartalım. Al makasla.
aç makasla.
Aç abi. Aç.
Abi dök elime.
Dur dur. Bekle. Bastırma üstüne.
Bastırmıyor.
Ha bas.
Girdi mi?
Girdi.
Ya
Yok yok abi
Bas.
yardım et. Bas.
içmiyor içmiyor.
Bas şuna.
Bas burada.
Tamam
Bas.
Anne şeye de dikkat et.
en azından.
Bayılacağınıza.
Bas.
Hadi. Bismillah.
Al.
Hadi. Dur oğlum.
Aha geliyor geliyor.
Dur oğlum.
Dur.
Sakin.
Yavaş.
Dur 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 dur
Sakin.
Yavaş yavaş yavaş.
dur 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 dur.
Altını al keserle biraz. Bak ayağının altını keserle çek biraz.
Başkan tut şunu. Tut abi.
Keserle çek.
Başkan daha zarar vermeyelim daha fazla.
Altını boşaltalım abi, rahatlatalım altını.
Dur şöyle.
Heh.
Tamam tamam.
Bak heh. Alttan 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 alttan.
Hadi aslanım. Hadi. Allah.
Al.
Bir saniye, burada cam var.
Ama cam mı?
Yok cam değil, masa.
Masa mıymış? Şöyle deşelim. Ama şunu çekin.
Şu alta gelmesin ha.
Hadi be aslanım. Maşallah.
Dur.
Dur dur.
Dur dur.
Tamam tamam tamam.
Can acıyor.
Tamam tamam tamam.
Şu oraya basmayın abi. Oradan çekilin.
Yok tamam gelme.
Oraya bak.
Oradan çekil abi.
Sana gel.
Şöyle çekilin bir.
Bak şu demiri de bükelim. Bak bak.
Şurayı da açın. Ha.